Biliyorsunuz ki ehl-i sünnet vel cemaat ölçüsü üzerine bir ibadet. Tabii ki farz ibadetler herkesin kendisinedir. Namaz. Kimse kimsenin yerine namaz kılmaz. Oruç da tutmaz. Zekat, mali ibadetler farklı. Dolayısıyla bunların dışında nafile olmak üzere bir insan, bir insanın bir yaptığı ibadeti, bir ibadet yapar. Mali olur, bedeni olur, tesbihli olur, zikirli olur, tilavetli olur, olur da olur, vakıflı olur vesaire vesaire. Yani STK denilen şeyler gibi olur. Onun sevabını hayatta olan, yani yaşıyor olan veya ölmüş olanlara bağışlayabilir, dileyebilir. Biz mesela her namazda Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumun hesap, her namazda okuyoruz. Ya Rabbi beni bağışla, anne babamı bağışla, ve lil müminine yevme yekum. Mesela melekler ellezine yahmilûnel arşe ve men havleh. O melekler ki diyor Cenab-ı Hak, arşı ve onun çevresini taşıyan, hamil olan melekler yusebbihûne bihamdi rabbihim. Onlar, bak melekler, ayete dikkat. Yusebbihûne bihamdi. Az önce okudum bak. Sübhane rabbike rabbil izzette tesbih var. Velhamdülillahi rabbil aleminde hamd var. Yusebbihûne bihamdi rabbihim. Rablerini hamd ederek tesbih ediyorlar melekler. Ve yestağfirûne yusebbihûne bihamdi rabbihim ve yu'minûne bihi ve ona iman ediyorlar. Ve yestağfirûne lillezîne âmenû ve mümin olanlar için de istiğfar ediyorlar. Melekler müminlere. Bak melekler müminlere istiğfar ediyor. Biz de dua ediyoruz ve yaptığımız bir şeyi mesela salatü selam gönderiyoruz. Diyoruz ki ya Rabbi Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, değil mi? Peygambere, Ya Rabbi peygamberime ben salat ediyorum. Muhammed'e salat ediyorum. Bir de Ali Muhammed. Muhammed Aleyhisselam vesselam ailesine de, ashabına her şeyde okuyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Ve ashab demektir. Arkadaşları demektir. Ecmaîn. Hepsine. Dolayısıyla bunlar caiz ve var. Onun için ama bazıları şimdi bunlara karşı çıkıyor.